MasterChef benim için hırs, tutku, azim ve çalışmak demek. Bu sezonda rakiplerimle iyi çarpışıp, güzel mücadeleler edip bu sezonu devam ettireceğim.
Milhan Erdem Kütahya Tavşanlı'da iki bin bir yılında dünyaya gelmiştir. Aslen Kütahya Tavşanlı'lıdır ve yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Kütahya'da bulunan Yoncalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden iki bin on dokuz yılında mezun olmuştur. Ardından Antalya, Marmaris ve Almanya'da stajlarını tamamlamıştır. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda bugüne kadar çeşitli ödüller kazanmıştır. iki bin on dokuzda Antalya Expo Yemek Yarışması'nda yılın altın genç şefi seçilerek kupa ve altın madalya almıştır. İzmir'de düzenlenen bir yarışmada bronz ve gümüş madalya, Fethiye'de düzenlenen bir yarışmada da balık kategorisinde altın madalya kazanmıştır. İstanbul Nişantaşı'nda Lübnan mutfağından yemeklerin yapıldığı bir mekanda bir yıl çalışmıştır. Ayrıca daha önce davetli aşçı olarak gittiği Kırgızistan'da halka Türk mutfağının eşsiz yemeklerini tanıtmış ve Almanya'da da çalışmıştır. iki bin yirmi birde T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef yarışmasına katılmıştır. En büyük rakibim bir gün önceki halim diyerek yarışmaya hızlı bir giriş yapan yetenekli aşçı birinci turda Arap esintisiyle kendi uyarladığı yeşil sos eşliğinde avokadolu muz ve et içerikli bir yemek hazırlamıştır. üç evet alarak üçlü düello turuna geçmeye hak kazanmıştır. Bu turda Ömer Araz ve Ömer Yücel Avşar ile yarışmıştır. Yarışmacılardan Acem pilavı hazırlamaları istenmiştir. Şeflerin kararına göre verilen süre sonunda en başarılı tabağı çıkartmayı başaran Milhan Erdem olmuştur. Final turunda da başarısını sürdüren genç yetenek şu sıralar MasterChef Türkiye iki bin yirmi birin on altı kişilik ana kadrosu içerisinde yarışmaktadır. Sosyal medyayı çok sık kullanmayan Milhan Erdem'in bu videonun hazırlandığı sırada Instagram hesabında on beş bin takipçisi bulunmaktadır. Bu sayının MasterChef'te kaldığı bölümler ilerledikçe de hızla artması beklenmektedir.